Arkadaşlar bugün çok güzel soygunlar yapıp zengin olmayı düşünüyorum. Şimdi arabamıza atlayalım ve ilk soyguna gitmeden önce şu maskemizi bir takalım arkadaşlar. Maske çok önemli, yoksa yüzüm falan tanınır ve asla bunun olmasını istemeyiz. Bir dakika. Şimdi hangi maskemizi taksak şöyle bakalım ve evet arkadaşlar şöyle geziyoruz ve bu. Evet arkadaşlar bu olsun. Evet bir sincap olarak bir soygun yapacağız. Allah'ım inşallah arkadaşlar ilk soygunun başarılı geçer. Şimdi nereden gidiyorduk, yol ne taraftaydı ya? Tamam arkadaşlar konumdan baktım, şu tarafı gösteriyor. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Allah Allah, kim lan bu, hayvan gibi duruyor. Şuş. Neyse arkadaşlar vallahi şöyle bir gidelim hızlıca. Oğlum ne biçim duruyor oğlum. Neyse arkadaşlar vallahi hiç bugün başım belaya sokmak istemiyorum. Direkt markete gidip soyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ters yönden gidiyormuşuz, bu taraftan gel. Şimdi şöyle bir gidelim de ulan arkadaşlar her gelen vallahi bana sataşıyor vallahi. Ulan vuracağım en sonunda birini ha. Vallahi şu motorcu var ya, bir tane şakasım gel. Allah!
Ne yapıyorsun oğlum sen? Gerizekalı.
Lan o nasıl sürüş lan? Arkadaşlar görüyorsun.
Oğlum düz git, sen düz git sür lan gerizekalı.
Ulan şeridinden niye çıkıyorsun? Hayvan yürü git lan. Arkadaşlar bir de bunlarla uğraşıyoruz ya.
Özürlü, bekle sen, bekle bekle.
Bir dakika, map neredeydi? Allah belanı ya. Vallahi tamamdır arkadaşlar, yol takip edince soyacağımız yere gidiyoruz vallahi. Ulan bu motorcu beni bir belaya sokmasa bayağı iyi olacak. Tamamdır arkadaşlar.
Şş, bak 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 bak.
Ne oluyor lan?
Şş, bak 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 bak, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ulan arkadaşlar durmayacağım, durmayacağım.
Dur yavaşla kardeşim.
Başıma bela almayacağım lan bugün. Durmayacağım. Lan ne yapıyorsun? Lan oğlum harbiden.
Aynanı kırarım böyle.
Yürü git lan. Yürü git. En sonunda var ya sıkacağım arkadaşlar kafasına, neyse. Soyacağımız yere geldik. Hadi bakalım şimdi.
Aa!
Oha ne oluyor orada ya? Vallahi arkadaşlar bir an önce kaçmak istiyorum. Hemen girdim şuraya. Vallahi arkadaşlar silahımı çektim. Ver lan paraları. Ver lan. Oğlum ver lan paraları.
Paraları ver.
Ver. Ver. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum?
Lan. Lan adam kaçtı.
Ben soyuyorum lan burayı. Allah. Oğlum adam nerede?
Ben soyuyorum, hayır ben soyuyorum. Benim param lan bu.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum parayı versene. Ulan Allah'ın belası.
Vermiyorum lan.
Arkadaşlar ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Lan enayi polisler geliyor. Bin şu arabaya, başlayacağım motoruna he. Bin lan. Bir de ulan sen nasıl acemi bir hırsızsın.
Oğlum sür sür.
Masken bile yok. Mal.
Kız konuşma. Allah Allah, sana ne?
Lan masken niye yok? Yüzünü görecekler ya.
Sana ne?
Allah'ım.
Olabilir.
Oğlum o parayı bölüşeceğiz he.
Bölünebilir.
Vallahi döverim seni. Öldürürüm lan seni.
Ha bölüşürüz bölüşürüz. Bakarız.
Allah belanı. Bak bana bak lan. Tipini göreyim. Ne şey bir şey ya Allah'ım.
Al al bakıyorum al.
Allah Allah arkadaşlar çarpacağız çarpacağız.
Gerizekalı.
Neyse şuradan bir kaçalım da vallahi bu polislerden kurtulsak bayağı iyi olacağız. Sonra bir parayı bölüşürüz. Nereden gideceğiz arkadaşlar? Tamam şuradan daha kaçacağım. Tamamdır arkadaşlar vallahi kurtulacağımıza inanıyorum. Ulan sen kaç yıldır soygun yapıyorsun lan? Allah!
2 yıldır.
Kaç yıldır soygun yapıyor?
Ki senin süreceğin arabayı var ya.
2 mi? 2 benim ilk soygunum da.
Evet ki.
Ulan ben senden daha deneyimliyim lan.
Öyle mi?
Mal daha maske bile takmamış arkadaşlar, görüyor musunuz mu?
Kardeşim ben mafyayım.
Aynen mafyasın Allah'ım yarabbim, mafya tribine girmiş var ya, sıkacağım ayağına görecek en sonunda he. Nereden girelim?
Oğlum bak.
Şu otoparka girelim.
Bendeki silah sende yok. Bak şu silahı görüyor musun? Bu benim mafya silahım. Görüyor musun?
Lan kes konuşma, bekle.
Bak bak elime. Bak elime.
Tamam.
Bak elime.
Bekle tamam, polislerden kurtulduk.
Yüzünü dağıtır bu ha.
Ne lan? Ne? Göster.
Görüyor musun bak bu silahı görüyor musun?
Bu ne? <laughs> <laughs> Lan in lan aşağı, in lan aşağı. Sen elimdekini görüyor musun? Elimdekini he?
Sen benim elimdekini görüyor musun? Bu nasıl bir şey söyleyeyim mi? Bak görüyor musun şunu?
Bu oyuncak mı lan? He? He? Parayı ver. Parayı ver. Kes.
Benimki oyuncak mı?
Gel bekle, maskemi çıkartayım, sen de benim yüzümü gör.
Oğlum.
Şöyle arkadaşlar çıkartıyorum maskemi ve yakışıklılığımı arkadaşlar birazdan görecek herkes. Ve tamam. Oğlum ne sıkıyorsun? Ne sıkıyorsun lan arabama?
Bak görüyor musun? Oyuncak mıymış bu he? Bu silah oyuncak mıymış?
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum? Sıkayım mı lan kafana?
Arabana bak, arabana bak, arabana bak.
He? Sıkayım mı lan?
Arabana bak.
Lan arkadaşlar arabam yanıyor.
Arabana bak, arabana.
Bir dakika. Suya süreceğim. Suya süreceğim. Allah belanı vermesin senin. Aa, bir dakika, yetişmeyecek suya.
<laughs> Oyuncak mıymış lan ha?
Lan kes lan Allah. Arkadaşlar söndüreceğim. Tamam söndü de Allah belanı vermesin ya. Çık şu arabadan. Tamam arkadaşlar ulan söndürdük ya, vallahi araba suya gitti bu sefer. Ulan bak kaçıyor, bak bak parayı vereceğim lan. Arkadaşlar benim harbiden sabrım. Gel lan buraya. Gel lan oğlum. Bak arkadaşlar harbiden kaçtı, burada kaldım böyle ya. Ulan paramı da vermedi. Ulan arkadaşlar neyse, ben bunu var ya bir öyle bir intikam alacağım ki bundan, neyse. Şimdi arkadaşlar bir yeni bir araba çağırayım da böyle arabasız kaldım, mal gibi yürüyorum ya. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şuradan hemen çağırıyorum bu yeni arabamı. Ulan nereye kaçtı lan o? Buraya bir yere kaçtı. Neyse görmedim arkadaşlar. Ulan o kaçmıştır bile. Ulan bir de ikinci soygunuymuş onun bir de. Harbiden arkadaşlar gördü.
İlk enayi seni.
Bak.
<laughs>
İkinci mi yılı? Lan başlarım lan senin enayine. Gel lan. Arkadaşlar kaçtı. Tamam neyse arkadaşlar. Pek problem değil. İlk soygunumuz başarısız. Bu mal yüzünden. Arabamız nerede? Arkadaşlar bisiklet gelmiş araba yerine. Bisiklet gelmiş. Polisler de kovalıyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Öleceğim lan. Öleceğim burada. Vallahi öleceğim. Aa vallahi geldi. Vallahi geldi polisler. Bir dakika arkadaşlar polisler. Lan yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan.
Bin gerizekalı seni, bin bin.
Lan. Aa, kaçır beni, kaçır. Kaçır. Çıkıyorum. Oh, oh be. Vallahi. Ulan sen niye benim paramı kaçırıyorsun lan? He?
O benim param kardeşim, ben soydum.
Lan nasıl sen soydun? Beraber soyduk ya.
Hayır.
Polisler benim de peşime takıldı.
Hayır bana ne? Tamam sen kamerada gözün niye takıldı?
Nasıl bana ne? Aa! Ya arkadaşlar görüyorsunuz mu nasıl motor? Dur lan. Dur. Vallahi döverim seni. Dur. Dur. Lan dur dedik.
Kardeşim oğlum bak bu silahla var ya kafanı bir sıkarım öldürürüm ha seni.
Dur dedik lan. Dur dedik lan.
Dur lan.
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun lan? Ulan gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya. Gel lan.
Zekalı.
Gel lan. He? Ne oldu? Oluyor muymuş böyle? Vallahi arkadaşlar bir dakika. Aa! <laughs> Arkadaşlar fışkiye fırlattı beni. Ne oluyor? Bir dakika. Bunun motoruna binebiliyorsun. Aha bindim. Kaç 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 kaç. Vallahi arkadaşlar polislerden kaçacağım. Enayinin motorunu da çaldım. Tamamdır. Vallahi bir dakika. Şimdi tam şu köprü altına girdik. Burada kimse bizi bulamaz. Tamam tamam. Vallahi burada polislerden olabilir. Arkadaşlar polis beni tanımadı gitti. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar kurtulduk. Ulan arkadaşlar o benim arabamı yaktı. Ben de onun motorunu yakacağım tabii. Ulan al lan bir dakika arkadaşlar. Şuraya bir götürüyoruz. Ve burada molotofla yakacağım onun motorunu. Al lan. Al sen istedin o. Aa! Ben de yanıyorum. Ben de yanıyorum. Oh, tamamdır arkadaşlar. Vallahi görüyorsunuz. Motorun içinden geçildi harbiden. Hatta üstüne arkadaşlar bomba da atayım, tam patlasın şöyle. Oo tamamdır arkadaşlar. Allah bayağı yandı. Tamamdır arkadaşlar, istediğimiz oldu. Vallahi arkadaşlar yarın görüşürüz. Bu akşam çok kötü soygunlar yaptık. Hatta yapamadık bile. Yarın arkadaşlar çok daha güzel soygunlar Soygunlarla videoyu başlatacağım hadi görüşürüz. Arkadaşlar o Allah'ın belası yüzünden vallahi var ya öyle bir fakirleştim ki resmen bir arabam vardı, başka da hiçbir şeyim kalmadı ya. Of ya. Resmen arkadaşlar fakir kaldım, yemek bulamıyorum. Bakın evsizlerin sokağına düştüm ya. Lan bu oha, arabası ne güzel lan.
Ne haber lan?
Lan lan sen değil misin?
Ezik.
Bir dakika bir dakika. Gel, gel lan, nereye gidiyorsun?
Gel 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 arabaya bin. Gel gel koş koş koş.
Geliyorum geliyorum. Gel.
Koş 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 koş.
Lan ne yapıyorsun? Biz seninle ortak değil miyiz lan?
Koş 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 koş.
Lan ne yapıyorsun?
Hadi bay bay.
Gel lan. Lan arkadaşlar, ulan gitmiş soyduğumuz marketin parasıyla kendine araba almış, zengin olmuş lan bu. Allah'ım ulan arkadaşlar benim bir şekilde bir şeyler yapmam lazım. Ulan açlıktan ölüyorum, bir de adama bak. Beraber soyduğumuz yerin parasını kendisi yemiş. Ulan arkadaşlar bir dakika, onun yerini bulup ondan intikam almam lazım benim. Bak bak hayvan gibi gidiyor, bak bak arkadaşlar. Senin evin nerede lan?
Ezik.
Evin nerede oğlum? Yaklaş yaklaş yaklaş. Yaklaş. Arkadaşlar arabasına GPS koyacağım. Sonra gideceğim, yerini bulacağım. Bir dakika, tamam tamam. Oğlum bir dakika. Ben GPS'i nereden ya arkadaşlar iyice kafayı yedim ben ya. Bir dakika şu tarafa falan doğru gitti. Bak bak. Bak bak arkadaşlar görüyorsunuz ya, bak arkadaşlar ben bunu harbiden bulacağım, neyse. Vallahi mecbur arkadaşlar bununla takılmamak lazım. Ben şu ara sokaklardan çöp falan toplayayım, yemek bulayım ya. Şu çöpleri falan karıştırayım arkadaşlar. Ulan hiçbir şey yok, bak bak. Bütün evsizler almış arkadaşlar. Neyse biraz daha gezeyim de belki şu ileriki sokaklarda bulabilirim bile. Vallahi arkadaşlar ulan adama bak, arabasıyla geliyor, hava atıyor, drift falan atıyor. Ben de burada yemek bulmaya çalışıyorum ya, bir ekmeğe muhtacım resmen. Ulan arkadaşlar lan bir dakika, onun arabası değil mi lan o? Bir dakika. Aha vallahi buldum, bir dakika. Vallahi buldum, bir dakika. Onun arabası mı? Lan vallahi bunun arabası. Bir dakika arkadaşlar ben bunu çalarım. Ben bunu çalarım, bir dakika. Arkadaşlar kırıyorum camını. Camını kıracağım. Aa kıramıyorum. Çok sert, bir dakika. Yan kapısındaki camı kırabilir miyim? Aha kırdım. Vallahi kırdım arkadaşlar. Ben kaçırırım bu arabayı. Ben kaçırırım bu arabayı. Bir dakika şöyle kaçıracağım. Lan ne oluyor? O çekici ne lan öyle? Lan <laughs> arkadaşlar çekici geldi. Bir dakika. Aa lan. Aa, bir dakika arkadaşlar. Birisi benim soyduğumu anlayabilir. Polise şikayet edebilir. Bir dakika, arabanın içinde ne oluyor?
Ah, takılsana.
Lan arkadaşlar arabanın içinde olduğumu bilmiyor.
Lan takıl.
Arabanın içinde olduğumu bilmiyor. Bir dakika şöyle arkaya falan.
Bir dakika önden gireceğiz herhalde, bir dakika ya.
Aa, arkadaşlar ayı.
Şöyle bir geniş alayım.
Görmedi mi? Arkadaşlar tır yüksek olduğu için görmüyor. Tır yüksek olduğu için görmüyor.
Allah.
Allah arkadaşlar. Ulan şimdi kaçsam mı ne yapsam lan? Bir dakika arkadaşlar aşırı kararsız kaldım. Hem beni görmüyor şu anda. Arabası normal şey zannediyor. Arkadaşlar duracağım. Duracağım, başka çarem yok çünkü. Kaçarsam çekiciyle beni kovalar, çarpar marpar.
Yok girmiyor ya, Allah'ım ya Rabbim, bir dakika.
Arabayı perde çıkarır. Arkadaşlar ben kaçıyorum he.
Neyse. Lan lan.
Ben kaçıyorum he. Lan yürü git lan. Oğlum çaldım lan arabanı. Enayi seni. Allah. Arkadaşlar çok güzel çok güzel arabasını çaldım. Arabasını çaldım enayi. Kaç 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 kaç. Tamamdır. Arkadaşlar bu beni var ya ömür billah bulamaz. Vallahi götürdüm arabasını. Şimdi arkadaşlar bu hızlı arabayla çok daha güzel soygunlar yapabilirim. Arkadaşlar şu arabaya bakın. GTR mı lan bu? Vallahi tamamdır arkadaşlar. Bildiğim bir tane market var. Direkt gidip orayı soyacağım. Direkt hemen hızlı hızlı. Şipşak. Bir dakika. Şimdi buradan gidiyoruz buraya. Vallahi arkadaşlar markette tekrardan videoyu başlatıyorum. Tamamdır arkadaşlar, şimdi buradan düz gideceğiz, sonra sağa sapacağız.
Vallahi aşırı iyi oldu arkadaşlar. Milyoner olacağız ve ulan harbiden marketten kaçırdığım bütün paralar da benim olacak. Çok güzel olacak, çok güzel olacak. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan düz gidiyoruz. Allah, evet bakın burada şirketler falan var ve ileride de market var hemen. Bir dakika, galiba yan sokakta kaldı. Şimdi buradan hemen gidiyoruz, dönüyoruz ve tamam arkadaşlar, burada harbiden geldik markete. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar arabayı burada bırakacağız ve silahla içeri gireceğiz. Hadi bakalım, bismillah. Çıkart lan paraları. Oğlum çıkart lan paraları. Başlarım lan. Başlarım lan. Ulan çıkart paraları, hızlı lan. Oğlum hızlı lan. Biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. Çıkart lan hepsini, hepsini. Ver ver. Hadi görüşürüz. Vallahi arkadaşlar kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum. Kaç, koş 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 koş. Tamamdır arkadaşlar. Vallahi kaçıyorum. Ve evet kaçtık arkadaşlar. Polisler geliyor. Polisler geliyor. Bir dakika. Sıkacağım polislere. Tamam sıktım. Tamam arkadaşlar, ben buradan çok fena uzarım. Bu arabayla var ya öyle bir uzarım ki. Bak izleyin şimdi arkadaşlar nasıl kaçacağım polislerden. Bakın bak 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 bak. Oğlum öyle bir hızlı gidiyor ki araba. Polislerin yetme imkanı. Aa lan önümüzdeki araba polismiş arkadaşlar. Bilerek sirenleri yakmıyorlar, normal arabayım gibi. Sonra yaklaşınca bir yakıyorlar sirenleri. Öyle arkadaşlar oluyor. Neyse tamam tamam tamam. Allah! Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın o kadar hızlı kaçıyorum ki. Çok pratiğim ya resmen. Arkadaşlar bu polisler aşırı hızlı geliyor. Bismillah. Harbiden uçtum arkadaşlar. Bir tane alt köprüye gideceğim ve alt köprünün altına saklanacağım. Benim yaşadığım evsiz yerinin orada vardı. Vallahi şimdi oraya gidiyorum. Aha üniversite burada bu arada. Oo arabama bakın be, efsane be. Bu arada efsane bir soygun yaptık. Bu soygunla silah falan alacağız bir sürü. Bir dakika arkadaşlar, umarım kaçabilirim bunlardan da ya. Arkadaşlar şimdi bir tane burada otoparka girdim. Otoparkın gideceğim, en üst katına gideceğim. Polisler de oraya inşallah gelmez. Vallahi arkadaşlar diyorum şöyle en üst katına gideceğim. Bir de en köşesine gideceğim böyle. Umarım oradan beni göremezler. Arkadaşlar vallahi Allah, burada helikopter var. Buraya girmemeliyim. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar burada bir yerde bekleyeceğim. Şurada beklesem olur mu? Bir dakika arkadaşlar.
Lan Ahmet.
Ne oluyor lan? Geliyor.
Duyuyor musun lan beni?
Duyuyorum da senin sesin nereden geliyor?
Arabam yakındasın diye tahmin ediyorum.
Evet galiba.
Geliyorum, merak etme.
Pardon. Allah Allah Allah. Aa, arkadaşlar ne yapacağım? Bir dakika bir dakika bir dakika. Uçayım mı? Uçsam mı? Arkadaşlar burada bekleyeceğim.
Duyuyorum ha.
Gelsin lan. Gelsin lan. Gel lan. Oğlum gelmezsen adam değilsin lan. Gel lan. Senden korkan senin gibi olur.
Geliyorum.
Bir dakika, nerede? Nerede bu?
Benim gibi olursan zengin olursun, öyle bir şey var yani.
Ne diyor? Arkadaşlar bekliyoruz bakalım paşamız gel. Şöyle elimde arkadaşlar şöyle hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şeyime güvenmiyorum. Kendime güveniyorum sadece. Bekliyoruz. Evet hala gelen giden yok. Aa bir tır gördüm. O ne lan? O ne lan? O bir dakika arkadaşlar. Bu tır ne? Lan oha tır gelmiş lan. Oha arkadaşlar neyse bir dakika bir dakika. Belki o değildir. Belki o değildir. Kendimizi öyle avutalım. Değil mi arkadaşlar? Oy bizim arabaya bakın, bizim arabaya. Ulan tamir ettirsek güzel olacak be. Vallahi geliyorum şöyle bakalım. Hala gelmiyor. Bence bu gelmeyecek arkadaşlar he. Bu zengin zaten arabasını bırakır yarı yolda. Gelmez diyorum. Bakalım gelecek. Vallahi gelen gider, ben gidiyorum arkadaşlar. Şöyle arabamı Yavaştan ne oluyor kardeşim?
Araban mı? Kimin arabası o? He?
Benim arabam.
Kimin arabası? He? Senin araban ha?
Hayırdır, benim arabam.
Öyle mi? Öyle mi?
Benim arabam. Evet evet.
He? He.
Benim arabam kardeşim.
Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma kafana. Benim arabam lan bu.
Ne diyorsun lan? Bizde yok mu oğlum? Bizde de var.
Aa bak bak, indir onu. İndir onu.
Sen de indir, beraber indirelim. Gel indir, ben indiririm.
Tamam.
Kendime güveniyorum ben, silahıma değil.
Tamam.
Ne istiyorsun lan he?
Arabamı geri istiyorum kardeş.
Aynen bulursun. O marketi beraber soyduk.
Bulursun mu? Hı? Hı?
Ne diyorsun lan? Gel bekle bekle, dur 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 dur.
Hı? Gerizekalı.
Eğer arabayı almak istiyorsan benimle dövüşmen gerek.
Tam dövüşelim o zaman.
Gel ulan, bekle lan, bekle, gel.
He?
Gel. Allah a a.
Hop bam bam hop bam.
Arkadaşlar hayvan gibi vuruyor bu. Gel gel gel. Seni var ya yapacağım. Seni çok yapacağım.
Bam.
Gel gel, bir daha vur. Hadi hadi. Vur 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 vur.
Bam. Allah.
Tak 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 tak. Allah. A a.
Çat çat.
Gel lan, gel lan. Aa, arkadaşlar dayak yiyoruz.
Çat çat. Çat.
Aa.
Ha, ne oldu ezik, dövüşemedin mi? Hadi bay bay.
Öyle mi? Gel gel. Gel bay bay.
Ah ah ah.
Bak mal mal düştü arkadaşlar. Öldü zaten. Kaçıyorum ben. Hiç umurumda da değil. Vallahi dövüşü kaybetmişim. Ulan ben dövüşle yetişmedim lan. Ulan ben gidiyorum arkadaşlar. Kaçacağım lan bundan. Bununla mı uğraşacağım lan? Vallahi arkadaşlar dövüşü de kaybettim lan. <laughs> Vallahi kendisi atladı mal zaten. Bir dakika şimdi nereden kaçıyoruz? Evet buradan kaçıyoruz. Şöyle aşağı doğru in ve evet bak hemen bizi bekliyor bu burada. Kaçacağım. Bu zaten beni o tırıyla anca yakalar. Anca yakalar. Şöyle şimdi buradan kes ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuraya bir pusu kuralım biraz. Şuradan indi ve tamam. Şimdi arkadaşlar tırıyla geldiği anda AK'li sıçacağım onu. Arkadaşlar bekliyorum, bir türlü gelmedi. Aha aha geldi. Aa lan lan oğlum bu araba niye kırılmıyor?
Lan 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 lan.
Allah kaç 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 kaç. Aa, aa arkadaşlar Allah Allah. Oğlum burası lan. Kaç lan Allah. Oğlum arkadaşlar aşırı güçlü bir tır almış. Camı bile kırılmıyor. Oha taradım lan resmen, kırılmadı hiçbir şeyi. O Allah Allah arkadaşlar görüyorsunuz ya. Ulan bekle lan sen, bekle lan sen, bekle lan. Aa, arkadaşlar çok zor, çok zor.
Gel buraya.
Bunlar kapışamam ki ben.
Gel buraya, gel gel.
Kapışamam bununla. Yürü git lan. Gebereceksin lan.
Gel buraya.
Bir dakika, camı kırılıyor galiba. Arkadaşlar ben kaçtım. Görüşürüz. Mal enayi, görüşürüz. Şimdi.
GPS var.
He GPS var, aynen aynen. GPS var. Mal.
Hala seni dinleyebiliyorum Ahmet.
Öyle mi olmuş? Tamam, niye o zaman pusuya düştün?
Evet.
He? Mal.
O sırada bakmıyordum radara.
Ben gidiyorum market soyacağım. Hem de senin arabanda soyduğum için suç sana atılacak. Mal. Şimdi ya göreceğiz göreceğiz.
Ben zaten suçluyum ki mal.
Şimdi arkadaşlar markete tekrardan geldi. Yeni bir market ve
Bekle sen bekle. Ben senin arabanı patlatmazsam.
çıkart lan paraları. Hatta ben çıkartacağım lan. Bir dakika arkadaşlar, döveceğiz bunu mecbur çünkü şimdi bu bizim yerimizi polislere söyleyebilir. Şimdi şöyle hemen topla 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 toplayalım şöyle. Tamam. Oo gayet güzel para ya buradan da. Tamam tamam. Şimdi geldi mi bu? Bu geldi mi? Gelmemiş. Aa aa geldi geldi bak geldi. Yürü git lan. Aa arabaya ne yapıyor? Arabaya ne yapıyor? Bak arkadaşlar kırdım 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 da arabanın içinden geçiyor. Arabanın içinden geçiyor. Ulan Allah hani kırılmazdı lan camın hani arkadaşlar.
Aa! Kırılmaz, hala kırılmaz ki.
Ulan bizim arabaya ne olmuş? Allah! Bir dakika çalış lan, helal lan. Arkadaşlar kaçıyorum. Kaçıyorum. Yes yes yes. Allah, polisler var. Arkadaşlar uçtum.
Uçtum. Allah, havuza giriyor. <laughs> Allah. Bıcı bıcı yaparım deline, mis gibi kokarım. Lan bir dakika. Buradan nasıl kaçacağım? Buradan nasıl kaçacağım? Lan yürü git lan. Lan bu tır soydu.
Kaçamayacaksın Ahmet.
Tır soydu. Aa.
<laughs>
Ulan kaçamayacaksın diyor bir de. Aynen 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 aynen. Bir dakika. Yürü git lan, yürü git. Aha aha, bir dakika bir dakika. Arkadaşlar ön camı kırılmış. Ön camı kırılmış. Bir dakika, ön camından gidebilirsem. Aha, öldürdüm.
Aa.
Vallahi öldürdüm. Tamam tamam arkadaşlar, öldürdük. Yes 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 yes. Tamam. Şimdi tek yapmamız gereken şey kaçmak arkadaşlar. İntikamımızı da aldık. Arabasını da çaldık yine aynı. Vallahi arkadaşlar sonunda muradıma erdim be. Yes. Aa, araba patlayacak. Araba patlıyor. Allah. Atladım arkadaşlar. Atladım atladım. Hiç umurumda değil. Evet, araba da patladı zaten. Ulan bu enayinin arabasına binilmez zaten. Ulan in lan arabadan. Allah arkadaşlar bir dakika, çok sıkıntıdayız şu anda. Dur lan dur lan. Bir dakika, tamam. Bunun arabasını alabiliriz de ilk önce şunları bir ayıklamamız lazım. Bir dakika, tamamdır tamamdır. Şunu indir arabadan. Ve arkadaşlar bir dakika, birini arayacağım. Biri polisten kurtarabilecek biri. Bir dakika, nerede o? Nerede? Aha. Arıyoruz arkadaşlar. Lester abimizi arıyoruz. Hadi bakalım. Umarım bizi polislerden kurtarabilir ve yes, kurtarabildi. İşte bu. İşte bu. Kurtarabildi mi? Bir dakika, hadi. Kurtar abi. Abi kurtarmıyor abi. Kurtardı mı lan? Vallahi kurtardı arkadaşlar. Oh vallahi arkadaşlar harbiden sonunda derin bir oh çektim. Şimdi soyduğum paralarla gideceğim. Kendime çok güzel bir araba alacağım. Ve arkadaşlar ondan sonra şu Ezi'ye bir hava atayım ya. Vallahi çok özlemişim. Şimdi bir araba almaya gidiyorum ben. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, araba galerisine geldim ve yeni arabamı aldım, görmüş olduğunuz gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu güzelliğe bir bakın. Efsane bir şey aldım. Harbiden var ya, bununla yan yarışsam kimse beni geçemez. Ulan arkadaşlar neyse, gidelim ve şu Ezi'ye birazcık hava atalım. Ve arabada radar bile var. Onun nerede olduğunu falan bile göre. Bak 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 arkadaşlar, şu şehri görebiliyorum. Şimdi onun yanına gideceğiz ve ona hava atacağız. Oh yeah. Arkadaşlar sizde top speed yapalım gidip. Hadi bakalım, bismillah. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Top speed'i görüyorsunuz. Şu anda yavaş, şu anda yavaş, şu anda yavaş. Bu gittikçe hızlanan bir şey. O yüzden bunda otobanda basmak lazım ama şu an bile bayağı hızlı. Allah! Arkadaşlar görüyorsunuz. İçinden geçtik biraz ama araba çok dayanıklı olduğu için hiç olmadı. Şimdi aha, burada enayi.
Lan Ahmet, yarışa var mısın?
Merhabalar, merhabalar.
Yarışa var mısın? Merhabalar, merhabalar.
Ne diyorsun lan? Ne yarışı?
Yarışa var mısın?
Enayi.
Araba almışsın. Gel yarış, gel gel.
Evet aldım. Lan bununla mı geçeceğim beni?
Evet, evet geçeceğim.
<laughs> Gel gel gel.
Var mısın?
Hadi varım var.
Büyük dedemden kalma. Gel gel.
Aynen, dedenden kalma.
Nerede başlayalım?
<laughs> Allah. Hadi gel otobana.
Dur bekle. Otoban gel.
3 dediğimde başlayacağız, tamam mı? 1, 2, 3. Allah vallahi arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar belki başta bu götü gidebilir ama sonrasında var ya efsane bir şekilde hızlanacak bu. İyi izleyin. Sadece iyi izleyin. İlk başlarda Adem beni biraz geçebilir ama merak etmeyin. Var ya efsane bir şekilde hızlanacak sonunda. Bakın şu an hala hızlanmaya devam ediyor. Hala hızlanmaya devam ediyor. Allah bir dakika. Allah gelmiş lan bu. Bir dakika arkadaşlar. Onun geçme fırsatı bile vermeyeceğim. Şimdi nereden gideceğiz? Şuradan Allah. Enayi enayi. Bir dakika. Tamam şuradan gez ve hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar yeniyorum şu anda. Hayvan gibi yeniyorum şu anda. Allah bir dakika, vallahi çarptım ama.
Gel lan buraya.
Ah bir dakika bir dakika. Ah hayır arkadaşlar geçti Bekle lan sen, bekle oğlum.
Ha
Arkadaşlar gücümüzü göstermenin vakti geldi. Gel buraya lan. Vallahi arkadaşlar fark attı birazcık bize. Yetişiyoruz. Yetişiyoruz. Harbiden yetişiyoruz. Bir dakika. Şöyle hızlı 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 gidiyoruz. Gidiyoruz. Oğlum çok fena aralardan geçiyor ya onun arabası. Fare gibi harbiden. Bir dakika, benim arabamın arkadaşlar manevraları acayip iyi. Zayıf. Aa! No arkadaşlar ikimiz de kaza yaptık.
Aa, Allah.
Aa! Yürü git lan. Bir dakika arkadaşlar. Köprünün sonunda yarış biter lan. Allah arkadaşlar gene çarptım.
Tamam.
Gene çarptım. Hayır. Hayır gene çarptım. Bir dakika. Umarım o da çarpar. Umarım o da çarpar. Bir dakika şuradan gel. Şuradan şöyle. Aa! Çarptı. Aa! Hayır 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 hayır. Allah arkadaşlar. Aa! Aa! Hayır geçtim.
Dur lan.
Geçtim. Geçtim.
Lan hayır.
Yes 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 yes. Öteki köprünün sonunda bitiyor lan. Gel lan. Gel lan.
Tamam lan.
Arkadaşlar o da avantaj sanıyorum sana lan.
Kendi kendini şu an kızdırdın.
Gel gel. Aa, arkadaşlar full basıyorum şu an. Full basıyorum. Arkamda mı? Oo çok geride. Lan ne oluyor? Tır uçtu lan. Neyse arkadaşlar fazla takmayalım. Evet arkadaşlar açık ara farkla kazanıyoruz şu anda. Ve şöyle bir gitsek şöyle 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 ve finish. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Allah'ın belası.
Ne oldu?
Defol git lan.
<laughs> Arkadaşlar yeni arabamla da Adem'i ezdiğimize göre burada videonun sonuna gelebiliriz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer daha çok GTA videoları istiyorsanız yorum atın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.